Düşünün, su içinde yaşayan bu canlılar çevrelerinde tonlarca su varken gerçekten su içiyorlar mı? Balıklar tatlı sularda ve tuzlu sularda yaşayanlar olarak ikiye ayrılıyorlar. Tatlı su balıkları su içmiyorlar. Çünkü çevrelerindeki su vücutlarındaki tuz oranından daha az tuz içeriyor. Bu durumda su balığın vücuduna doğal olarak deri ve solungaçlardan sızıyor. Balıklar fazla suyu dışarı atmak için sürekli idrar yapıyorlar. Hatta bu idrar neredeyse saf su gibi. Çünkü tuz kaybetmemek için idrarlarında çok az tuz bulunduruyorlar. Balıkların solungaçları ise sürekli vücutlarındaki tuzu geri kazanıyor ve tuz oranlarını böylece dengede tutuyorlar. Tuzlu su balıklarında ise tam tersi bir problemle karşılaşıyoruz. Çevrelerindeki su vücutlarından daha tuzlu. Bu yüzden su kaybetmemek için su içiyorlar. Ancak bu su çok fazla tuzlu olduğu için tuzları vücutlarından dışarı atmak amacıyla özel hücreler kullanıyorlar. Böylece tuz oranlarını dengede tutuyorlar. Eğer tatlı su balığını tuzlu suya, tuzlu su balığını tatlı suya koyarsanız dengelerini sağlayamayacakları için ölürler.